Matematik kitabı sayfa iki yüz kırk yedideyiz. Birinci soruda sınıf arkadaşlarınızın en sevdiği rengi araştırıp e, sıklık ve çetele tablosunu yapın diyor. Şimdi sınıfta olmadığımız için e, rastgele belirledim. E, kırmızıyı seven on iki kişi, pembe sekiz kişi, mavi dört kişi, siyah on kişi, beyaz iki kişi seviyor olsun. Çetele tablosunu yaparken ne yapıyorduk? dört tane çizgi çizip üstüne bir tane daha çizdiğimizde beş oluyordu. O zaman kırmızı sevenler beş, on, on bir, on iki. on iki tane çizgi çizdim. Gene pembe sevenler sekiz tane çizgi çizdim. beş burada, üç de burada. Mavi sevenler dört kişi, dört çizgi çizdik. Siyah sevenler on kişi, iki tane beşlik grup yaptım. Beyaz sevenler de iki kişi, iki çizgi çizdim ve tablonun adını yazıyoruz. Sevilen renkler diye. Çetele tablomuz hazır. Buradaki e, sayılara göre sıklık tablomuzu oluşturuyoruz. E, kırmızı seven kaç kişi yazdık? on iki. Pembe seven sekiz kişi, mavi seven dört kişi, siyah seven on kişi, beyaz seven iki kişi. Tablonun adını yazıyoruz. Sevilen renkler olarak. Sıklık tablomuz da bu şekilde.